Aşı çalışmaları dünyanın dört bir yanında devam ediyor. Hastalığı kökten bitirecek çözüm için bilim dünyası aralıksız çalışıyor. Ön plana çıkan iki aşı var. Alman aşısı ve Çin aşısı. Peki hangi aşı daha güvenilir? İşte cevabı.
Aşısı mı, Alman aşısı mı?
Alman aşısı.
Çin'den çıktı bu olay, Çinliler bitirsin.
İkisi de olmaz yani çünkü ne olacağını bilmiyoruz.
Koronavirüs tüm dünyada tırmanışta. Salgın yeniden pik yaptı. Kabusu bitirmek için başlatılan aşı çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Bugün itibarıyla 233 tane aşı çalışması devam etmekte.
Dünyada özellikle iki aşı ön plana çıkıyor. Biri Türk profesörler Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin başında olduğu BioNTech'in Amerikan Pfizer firmasıyla ortak geliştirdiği Alman aşısı, diğeri ise Çinli Sinovac firmasının virüsü öldürerek oluşturduğu inaktif aşı.
Tüm dünyada koronavirüse karşı aşı çalışmaları aralıksız devam ediyor. Herkes artık aşı bulunsun da şu hastalıktan bir an önce kurtulalım diye bekliyor. Tabii yerli aşı çalışmaları da devam ediyor. Bu arada uluslararası ölçekte iki aşı ön plana çıkmış durumda. Birincisi Amerika ile ortak geliştirilen Alman aşısı, diğeri de Çin aşısı.
Peki vatandaş hangi aşıya daha sıcak bakıyor? Alman aşısı diyen de var, Çin'de başlayan hastalığı yine Çin bitirir diyen de.
Çin'e kızdığım için Alman derim.
Neden?
Çin'den çıktı bu mikroplar.
Düşününce bu virüsü Çin yarattı. Çin aşısı diyorum.
İkisi de bizim için iyi mi yani?
Tabii ki Alman.
Alman.
Çin dediğin zaman aklına tamam Çin malı diye geliyor ama bu Çin'in her şeyi kötü değil ki.
Oralara güvenli olmuyor çünkü hastalık o taraflardan geldiği için güvenilmiyor. Türk aşısı olsa iyi olur yani.
Yerli aşı olsa daha iyi olur.
Yerli aşı gelirse bizim için daha iyi olur. İnşallah faydasını görür şu ümmeti Muhammed.
Çok fark etmiyor açıkçası.
Türk daha iyidir. Çıkarsa Türk, yoksa ölelim değil mi?
Ya yerli aşı yoksa ölelim.
Evet. Öyle değil mi?
Niye ölelim? Onlar da testten geçiyor.
Hayır. Çin de olmaz, Alman da olmaz. Kendi memleketimizde, kendi aşımızda olmazsa ölelim.
Sokakta aşı tartışmalarına cevap bilim insanlarından geldi. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Fehmi Tabak tüm aşıların aynı testlerden geçtiğini söyledi. Önemli olan hastalığı kontrol altına almak dedi.
Hiçbir zaman şöyle düşünmeyin. İlle ben BioNTech aşısını olursam bu iş Çin aşısı adı üstü inaktif aşı ben mümkün değil. Öyle bir şey yok. Yani biz şu andaki bütün derdimiz şu pandeminin bir an evvel kontrol altına alınması.
Profesör Tabak kendisinin de Çin aşısı için denek olduğunu söyledi. Çok sayıda gönüllünün sıraya girdiğini belirtti.
Çalışmalara devam eden bütün aşılar etkili. Etik kurul onay verdi. Bugün itibaren ben de inaktif aşımı olacağım. Her gün 20'ye yakın kişi başvurdu, geliyor bize. Biz de o aşılamayı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yahut da Kapasitenin üstündeyse bu rakamlar ki öyle, yeni bir randevu veriyoruz.
Gönüllü olur musunuz peki efendim aşıya?
Olmam.
Neden?
Neden? Çünkü ne olduğu belli değil. Çünkü bir tarafı yaparken bir tarafı yıkabilir.
Olmam.
Neden?
Neden olacağım ki?
Bağışıklık kazanmak lazım.
Bırak, zaten ben 69 yaşındayım. Neyin bağışıklığını?
Yani yakalanayım, sıkıntı yok diyorsun.
Yok, hiçbir önemi yok benim için.
Bizim aşımız daha iyidir.
Yerli aşıya gönüllü olurum diyorsun.
Tabii olurum, niye olmayayım ya?
Alman aşısına gönüllü olurum.
Olmam. Bizimki varsa ben Alman olmam.
Yabancıya gönüllü olmam.
Olmam. Bizim bizden başka dostumuz yok.
Bir şeysi olacak bir şeysi niye hemen oldu, hiç olmaz. Fark değişmez. Niye olmaz?
Peki oluruz. Güvenilir olduğu sürece.
Önce onların kendi üzerinde denemesini istiyorum.
Neden?
Tercih etmem. Ne bileyim, korkuyoruz yani.
Ben olurum.
Çin aşısına gönüllü olursun.
Olurum ben.
Aşı çalışmalarında sona gelinse de salgında henüz yolun sonu görünmüyor. Tedbirler önümüzdeki yıl boyunca uygulanmaya devam edecek.
Çalışmalar devam ederken aşı bulunuyor diye de tedbirleri elden bırakmamak lazım. Uzmanlar uyarıyor. Önümüzdeki sene boyunca yine koronavirüs önlemlerine harfiyen uymak gerekiyor.
Yani aşılar başlandı. Bu iş birden bitecek diye bir şey yok. Biz 2021 yılını da maskeli ve çok dikkatli bir şekilde geçirmek durumundayız.